Ölmedi. Gerek yok. Bu adamı orada öldür yani. Yapabilecek bir şey yok adamın.
Aynen. İstersen sen gel buraya.
Arkadan çıksa ben... Gerek yok ya. Arkadan çıksa. Aa çıktı. Arkadan çıktı çıktı çıktı. Göremedim.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Nereye geleyim?
Nereye gitti? Nereye gidiyor?
Limandalar bizimkiler.
Tankerin sağına bak. Arkana geçti. Arkana. Konteynerin sağına geçti. Adamın cesedine doğru gidiyor.
Tamam. Kulübenin oradaki benim, gördün mü beni?
Cesedinin orada tam adam. Adamın cesedinin orada. Aha bak. Konteynerlerin arasında dikkat et.
Tamam dur.
Kulübeye doğru geliyor şimdi. Dikkat et.
Nerede? Benim neremde?
Seni böyle ben görmüyorum. Senin sağında sağında adamın cesedinin orada. O civarlarda. Dikkat et, ben göremiyorum. Vurulma. Şeyin arkasına geç. Bir açık verdiği zaman vuracağım onu.
Ne oluyor lan? Telefonum kafayı yedi.
Atakan görünmüyor.
Çok azıcık adamın cesedinin oradan bana bir an görün. Bana ama bakacağız.
Atakan.
Bekle bekle. Adamın cesedinin orada hala.
Adamın cesedinin oradaymış hala.
O civarlarda.
Alo. Telefonum kafayı yedi ya. Durup dururken dıt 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 kendi kendine sinyal veriyor falan.
Atakan biri bana sıkıyor.
Uzaklaştır kanka mikrofondan.
Kapat aç çabuk geli.
Aa mermim bitti.
Telefonu.
Mermim bitti. Mermim bitti. Bana sıkıyorlar.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. O adam
Hı hı.
Sıkıyorlar mı? Kaç kişi var ki orada?
sıkan kaç ya.
Hı hı.
Ben görüyordum adamı daha demin kapışırken.
Ya bu silah ne oldu?
Kaç ya kaç, konteynerin arkası kaç oğlum ya.
Allah kahretsin bu silahı. Allah kahretsin.
Görüyorum ben seni.
Atakan gel gel, arkamda herif, arkamda. Bak bak kaçıyor bak. Koşuyor, gördün mü?
Gördüm, mermim bitti Allah'ım ya. Öldüm.
Ya bir daha vurdu ya. Elimdeki bug'da kaldı. Silahımı çekemiyorum. Herif hileli galiba.
Çekil.
Atakan. Vur şu herifi.
Çok kıpraşıyorum. Seni vuracağım. Bitti besiniz.
Sen mi sıkıyorsun?
Ha, vurdum adamı.
Vurdu vurdu vurdun vurdun vurdun.
Vurdum.
Bacağından vurdun.
Kırıldı mı bacağı?